Efsane Fizik kanalından herkese merhaba. Cem Hoca ben. yüzde yüz yeni müfredat basınç part bir videosu ile karşınızdayım. Evet, yüzde yüz yeni müfredat olacak sorular çünkü Kondisyon Yayınları Virtüöz serisi dokuzuncu sınıf soru bankasından seçildi. Ben seçtim. Evet, çünkü bu kitap kullanan öğretmenler tarafından da yeni müfredata en uygun kitap deniliyor. E bu durumda da bu kitabı kullanalım ki ileriki yıllarda sorun yaşamayacağınız bir temel hazırlayalım. Yeni müfredat çünkü bize der ki öğrenci yorumlasın, öğrenci kendisini ifade etsin, öğrenci keşfetsin. Bazı kitaplar var ki tabii ki isimlerini söylemeyeceğim. Zaten siz bunları görüyorsunuz. Aklı başında çocuklarsınız. Çoktan seçmeli soruları önünüze koyuyorlar. Eski soruları önünüze koyuyorlar. Aslında bunlar eski tarz sorular. Kesinlikle yeni müfredatla hiçbir alakası yok. Aman dikkat ediniz. Bu konuyla ilgili bu cümleleri sarf edelim ki çünkü iyi bir temel lazım. İyi bir temel içinde doğru kitaplar, doğru anlatımlar, doğru çalışma şekli önemli. Tamam mı? Haydi basınç diyelim ve başlayalım. Basınç neymiş? Birim yüzeye etki eden dik kuvvetmiş. Dik kuvvet. Dikkat edelim. Bazen kuvvet dik olmayabilir. O zaman ne yapacağız? Onu birazdan anlatacağım. Şimdi burada bir A kadarlık bir yüzey alanımız var. Bir de F kuvveti var. Dik bir şekilde etki ediyor. O zaman bu kuvvet burada basınca sebep olacak diyoruz. Ve basıncı bulurken şunu yapıyoruz. Kuvveti yüzey alanına bölüyoruz. Kuvvetin birimini Newton aldığımızda, alanın birimini metrekare aldığımızda basıncın birimi Newton bölü metrekare geliyor gördüğünüz gibi. Ve buna kısaca Pascal diyoruz. Pascal da basıncın S I'deki birimidir. Yani uluslararası birim sistemindeki birimidir diyoruz. Ve burada şunu yazalım hemen. Alan içinde yüzey alanı diyelim ki sonra çalışırken bu neydi diye düşünmeyiniz. Şimdi basıncı oluşturan dik kuvvettir dedik ya. Dik kuvvet olmazsa ne olur? Şöyle bir kova çizelim. Kovanın içerisine de kum koyalım. Bu kumun içine de parmağımızı ittirelim. Parmağımızı şöyle bir parmak düşünün. Biraz kabaca bir parmak oldu. Bu eliniz, bu da parmağınız. F kuvvetiyle ittiriyoruz. F kuvvetiyle ittirdiğimizde zeminde içeriye doğru şöyle girdi. Fakat, fakat bu dik olmazsa, yani dik olacak şekilde parmağımızı aynı kuvvetle itmezsek ne olur? Ona bir bakalım. Şöyle parmağı çapraz olacak şekilde çizelim ve kuvveti yine F yapalım. F kuvvetiyle ittiriyoruz. Bu sefer zemine az önceki kadar gitmeyecek diyoruz. Yani atıyorum burada A kadar ilerlediyse burada B kadar ilerlemiştir. A da B'den daha büyüktür. Çünkü, çünkü Çapraz uygulanan F kuvvetinin dik bileşeninden bahsedebiliriz artık. Vektörler öğrendiniz. Bileşenlerini ayırma hatırlarsanız. Bir dik bileşeni var, bir de yatay bileşeni var. Ki yatay bileşen zaten parmağını zeminde böyle paralel ittirirsen tabii ki kumun içerisine giremeyecektir. O zaman bu kuvvet hiçbir şekilde basınca sebep olamayacaktır. E, dik olan bileşen kuvvetten daha küçük olmaz mı F kuvvetinden? Niye? Bir koordinat sistemi çizelim. Bu x ekseni, bu da y ekseni olsun. Sonra buraya F kuvvetini getirelim koyalım. Çapraz bir F kuvveti var, değil mi? Bunları zaten bir önceki konumuzda öğrendik. Bu kuvveti bileşenlerini ayırırsak x'in iz düşümünü çizdiğimizde bize F y'yi verecektir. Y'nin iz düşümünü çizdiğimizde şu şekilde bu da bize F x'i verecektir. Şimdi F'e baktığımızda hipotenüs. Bir dik üçgen var karşımızda, görüyorsunuz. Bu dik üçgende F hipotenüse karşılık geliyor. Burada kenar, az evvel çizdiğim kenar F x'e, bu da F y'ye karşılık geliyor. Yani F y, bu da F x, bu da F oldu. Burada da doksan derece var. Tabii ki F y ve F x her ikisi de F'ten daha küçük olacaktır, değil mi? Buradan yola çıkarak kumda şöyle itmiştik ya parmağımızı bu kuvvetle. O zaman dik kuvvet F'ten daha küçük olacağı için basınç da daha az olacaktır yorumu yapabiliriz. Yani buradaki F Y F'ten daha küçük. Bu da basıncın daha küçük olmasına sebep olacaktır sevgili gençler. Sonraki sayfamızdayız. Basınç kuvveti. Tüm yüzeye etki eden basınçların toplamıdır. Yani basınçları toplayacağız. Toplamak için de basınç çarpı alan diyeceğiz ki bize basınç kuvvetini versin. Aşağıda da gösteriyorum. Basınç kuvveti eşittir P çarpı A. Yani basınç çarpı alan. Peki basıncı bulurken dik kuvveti alana bölmedik mi? Evet böldük diyeceksiniz. Alanla çarptığımızda buradaki A'lar birbirini götürmedi mi? Evet götürdü. Ne çıktı karşımıza sevgili gençler? Dik kuvvet çıktı. E bu da zaten basıncı oluşturan dik kuvvet değil midir? E, yorum olarak şunu söyleyebiliriz. Basınç kuvveti için basınca neden olan dik kuvvet tanımını yapabiliriz buradan yola çıkarak, değil mi? Ki kuvvet olduğu için birimi Newton'dur, aman unutmayınız. O yüzden basınç kuvveti vektörel bir büyüklüktü. Fakat basınç vektörel değildi. Çünkü basıncın sağa sola yukarı aşağı diye bir yönü olmaz. Ama basınç kuvvetinin sağa sola yukarı aşağı şeklinde yönü olur. Bu durumda basınç kuvvetinin bize vektörel olduğunu söyler. Bir sonraki sayfamızdayız. Katı basıncı. Şimdi niye katı basınç yapar? Çünkü ağırlığı vardır. E, ağırlık da bir kuvvettir. E, zemine bir kuvvet etki ederse basınç oluşur dedik az evvel. Sonuç olarak cisimler ağırlıklarından dolayı, sonuçta ağırlık bir kuvvet değil mi? Bunu söyledik. Bulundukları zemine bir basınç uygularlar. Temas ettiği alana A dersek, ağırlığına da G dersek, G'yi kütle çarpı yer çekimi ivmesiyle buluyorduk. Bakın şurada gösterdim. O zaman alan cismin zemine temas eden yüzeyin alanı, G ise cismin ağırlığı olduğuna göre cismin basıncını bulurken ağırlığı alana bölüyoruz. Zemin yatay olduğu için. Bazen zemin yatay olmayabilir. O zaman direkt ağırlığı alana bölemeyiz. Neden? Çünkü şu şekilde bir eğik düzlem düşünelim ve cismi biraz düşey kesiti olacak şekilde, görünecek şekilde şöyle koyalım. Buradaki şu cismi böyle eğik düzleme koyduk. Bu kez ağırlığını çizdiğimizdeki ağırlık her zaman aşağıya doğru. Unutmuyorsunuz bunu. Çünkü dünyanın kütle çekiminden kaynaklanan bir kuvvettir ve her zaman dünyanın merkezine doğrudur. O zaman bu ağırlık direkt düzleme dik etki etmediği için az önce bileşenlerini ayırmayı hatırlattık ya, yine bu kuvvetin yüzeye dik olan bileşeninden bahsedersek ki şöyle bir kuvvet çizdiğimizde bu dik kuvvet olacaktır. Bu dik kuvvet de ağırlıktan daha küçük olacaktır, değil mi? Yani basınç bu durumda dik kuvveti alana bölerek bulacağımız için üssü diyelim yeni basınç. Yeni basınç bir önceki basınçtan tabii ki daha küçük olacaktır. Hatta daha kolay bir şey söyleyeyim size. Zemini şu şekilde duvar yapalım. Duvara az önceki cismi böyle koyduğumuzda düşer. Ama şimdilik böyle durduğunu varsayalım. Bunun ağırlığı nereye doğru? Aşağıya doğru. Aşağıya doğru olan ağırlık buradaki duvara basınç yapabilir mi? Hayır. Çünkü yüzeye etki eden dik kuvvet olmaz. Buradan yola çıkarak ne çıkıyor karşıma? Diyorum ki zemin böyle yatayken basınç en fazla. Zemini dikleştirirsek, yani duvar haline getirirsek basınç ne oluyor? Azalıyor gördüğünüz üzere sevgili gençler. Buna da zemin diyelim ve diğer sayfamıza geçelim. Katı basıncına devam edelim. Yorumlar yapacağız beraber. İlk yorumumuz neymiş? Aynı temas alanında büyük ağırlık büyük basınca, değil mi? Daha küçük temas alanında aynı ağırlık büyük basınca sebep olur. Çünkü basıncı bulurken dedik ki F'i A'ya böleceğiz. Yani dik kuvveti A'ya böleceğiz. Alan artarsa payda büyüdüğünde çıkan sonuç ne olur? Küçülür. Bu durum basıncın küçülmesine sebep olacaktır. Ya da yine P eşittir F dik bölü alan. Alan tam tersi azalırsa çivinin ucu gibi düşünün. Alan azaldı. Basınç bu durumda ne oldu? Arttı gençler. Örneğin aynı ayakkabı numarasına sahip olan kişilerden ağır olanı ayakta daha zor durur. Çünkü basıncı daha fazladır. Spor ayakkabı yerine topuklu ayakkabı giyen bir kadın toprak zeminde daha zor yürür. Çünkü fazla basınç topukların toprağa batmasına sebep olacaktır. Niye? Çünkü alan azalıyor. Alan azaldığı için de basınç artıyor diyoruz. Diğer sayfamızdayız.
Katılarda zemin yatay ise basınç kuvveti cismin ağırlığı olur. Az önce zaten açıklamasını yaptık. Pekiştirelim. Bir tane cismimiz var. Tabanı ve tavanı farklı alanlara sahip. Burası üç A kadar, burası da A kadar. Yani zemine temas eden alan ilk başta üç A. Sonra ise te- zemine temas eden alan bir A kadar oldu farkındaysanız. Aşağıya doğru G kadar ağırlığı çekiyorum. Çektim. Peki cismi ters çevirdiğimde ağırlığı değişecek mi? Hayır. O zaman yine G kadar ağırlığı aşağı doğru çektik. Tamam. İlk durumdaki basınç yani P bir dediğimizde alanı üç A'ya böleceğiz değil mi? Peki buna ne demiş basınç olarak? P kadar demiş, getirdik P'yi koyduk. Daha sonra ikinci durumu yazacak olursak yine aynı ağırlık fakat bu sefer temas eden alan A kadar. İstersen burada şunu yazabilirsin. İçler dışlar yaptığını varsayarsan G eşittir üç P A çıkacaktır. Niye? üç P A'yı üç A'ya böldüğünde P çıkar değil mi? O yüzden G'yi üç P A cinsinden yazabiliriz. Getirip buraya koyarsak üç P A bölü A dediğimizde A'lar birbirini götürecek. Basınç ne olacak? üç P olacak. Yani ikinci durumdaki basınç üç P, bunu bulduk. Peki geldik basınç kuvvetine. İlk durumda basınç kuvveti yani F bir dediğimizde zemin yatay olduğuna göre direkt ağırlık değil midir? Evet, ağırlıktır hocam. Peki ikinci duruma geldiğimizde basınç kuvveti yine ağırlık değil midir? Evet, ağırlıktır hocam. Bu durumda ikinci durumda da basınç kuvveti yerine ne yazıyoruz sevgili gençler? F yazıyoruz gördüğünüz üzere. Diğer sayfamıza geçtik. Şimdi düşünsel beceri soruları dedik ya, Kondisyon Yayınları Virtüöz serisi dokuzuncu sınıf soru bankasından alınmış sorular. Yeni müfredata göre yepyeni yazılmış sorular. Aşağıdaki cümleler doğru ise sondaki kutucuğuna D, yanlış ise Y yazınız. Hadi bakalım. Katı cisimlerin yüzeye uyguladıkları basınç, katı cismin ağırlığı ile doğru, temas ettikleri yüzey alanı ile ters orantılıdır. Basınç eşittir kuvvet bölü alan dedik. Katılardan bahsettiğimizde o zaman ağırlığı alana böldük. Tamamıyla doğru bir ifade var karşımızda. Katı cisimler üzerine etki eden basıncı aynen her yöne iletirler. Hayır, basıncı iletmezler, kuvveti iletirler. Bununla ilgili detaylı bir açıklama yapacağız sonraki partlarda. Yanlış. Bıçağın ağzı keskinleştirilirse temas ettiği yerde uyguladığı basınç artar. Çünkü alan küçültülüyor, değil mi? Sivri hale getirildiğinde alan küçülüyor. Kuvvet değişmeyip alan küçültüldüğünde basınç artıyor. O yüzden doğru. Karda yürüyenlerin kar ayakkabısı giymelerinin sebebi bastıkları yerlere daha büyük basınç uygulamaktır. Hayır, daha büyük basınç uygulamış olsalar karda batarlar. Onların derdi karda batmamak. Alanı arttırarak ki basınç eşittir kuvvet bölü alan dediğimizde alanı arttırdıklarında basıncı azaltmış olurlar. O yüzden yanlış.
İş makinelerinin topraklı veya çamurlu zeminlerde batmadan çalışabilmesi için palet kullanılır. Yüzey alanı arttırılarak basınç azaltılır ve batma engellenir. O yüzden doğru. Çatalın uçlarının sivri yapılmasında basıncın arttırılması amaçlanmıştır. Evet, yiyeceğe rahat bir şekilde batması lazım. Bu da basınç sayesinde olur. Kesinlikle doğrudur sevgili gençler. Diğer sorumuzdayız. Katı basıncı cismin ağırlığı ile doğru, zemine temas alanı ile ters orantılıdır diyor. Buna göre bir tane cisim var. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım şeklinde bir şeyler yapılıyor. Onunla ilgili bir yorumlama tablosu var. Bunlardan doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazınız şeklinde bir soru var farkındaysanız. Şimdi şu şekilde açıklama getirelim. Kolay olsun böyle sorularda. Diyelim ki, bakın bunu tamamıyla uyduruyorum. Sizler de başka şeyler uydurabilirsiniz. Diyelim ki burada temas eden alan beş A olsun. Her bir A da G'ye karşılık gelsin. O halde bunun ağırlığı beş G olsun. Basıncı ne oldu? P eşittir beş G bölü beş A oldu. Buradan da G bölü A oldu. İlk durumdaki basıncı bulduk. Şimdi birinci adımda diyor ki ortadan silindirik şeklinde bir parça çıkar. Tabanı ve tavanı aynı olan bir parça çıkarıyorsun. O zaman buradaki alana A, buradaki alana da A desen geriye ne kadar alan kalacaktır? dört A kadar şurasından bahsediyoruz. Bakın şu kısım ve şu kısımdan bahsediyoruz. dört A kadar alan kalacaktır. Yani silindirik parça bir A'lık olduğu için aslında bir G'yi çıkartıyoruz. bir G'yi çıkarttığımızda ve A kadar alana sahip olduğundan buradaki basınç ne olacaktır? G bölü A kadar olacaktır. E bu da P kadar basınç oldu farkındaysanız. Kalan kütle dört A'dan dolayı dört G kalmış mıdır? Yani şu silindiri çıkarttığımızda şu kısımda şu kısım toplam ağırlığı dört G oldu. O zaman kalan parçanın basıncı dört G bölü dört A. dörtler birbirini götürdüğünde yine G bölü A oldu. Yani kalan parçayla çıkarılan parçanın basınçları yine P kadar gördüğünüz üzere. Üçüncü adıma geldiğimizde silindir bu şekilde yatay bir şekilde konulmuş. Zemine yapılan basınç soruluyordur muhtemelen. Burası ne kadar? dört A kadar. Çünkü silindirik kısmın yani şuranın A'nın çıktığını unutmuyorsun. dört A. Fakat toplamdaki ağırlığa baktığında yani şu bütün ağırlık ne olur? E beş G olur çünkü silindir kalan parçanın üzerine konulmuş. beş G'ye kadar ağırlık var ama alan dört A kadar. Bu durumda G bölü A yani beş bölü dört G bölü A oldu. Üçüncü durumda karşımıza çıkan basınç ki G bölü A P olduğuna göre beş bölü dört P'dir diyeceğiz ve yorumlara bakacağız. Birinci adımdan sonra cismin yere uyguladığı basınç kuvveti G'den az olduğu için basıncı P'den az olur. Yanlış, çünkü kalan parça yine P kadardı. Neden? Taban ve tavan dört A'ya düştü. Ağırlık da dört G'ye düştü. Bu durumda basınç değişmedi. Yanlış.
İkinci adımda basınç P'ye eşittir. Bakalım G bölü A'ydı. Doğru. Üçüncü adımda basınç kuvveti başlangıca göre değişmez ve G'ye eşit olur. Neden? Çünkü ilk başta beş G ağırlık vardı. Yine beş G ağırlık var ve doğru. Buradaki G'yi biz beş G dedik. İşimiz daha kolay olsun diye. Yani şuna beş G yazmış olduk. Buraya dikkat edin lütfen. Bu da doğru oldu. Üçüncü adımda basınç P'den fazladır. Doğru, çünkü temas alanı azalmıştı. Toplam ağırlık değişmemişti. Bu durumda basınç P'den fazla olmuştu. Bu da doğru diyoruz sevgili gençler. Bakın, güzel bir yorumlama sorusu var. Adım adım bağlamlaya bağlamlaya bulduğumuz sorular var. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Süngerle oluşturulmuş zemin üzerine bir tuğla alanları S bir, S iki ve S üç olan yüzeyleri süngere temas edecek şekilde sırayla konuyor. S bir büyük, S üç sonra S iki olduğuna göre sünger üzerindeki çökme miktarını çoktan aza doğru yazınız ve sebebini açıklayınız. Çökme miktarı basınçla ilgilidir. Basınç artarsa dolayısıyla çökme de artar diyoruz. Peki basıncı nasıl buluyorduk? Kuvvet, yani dik kuvvet ki burada ağırlıktan bahsediyoruz değil mi? Ağırlığı alana böleceğiz. İsterseniz tekrar yazalım. Ağırlığı alana böleceğiz. Alan artarsa basınç azalacaktır. Ya da tam tersi P eşittir G bölü A yazdığımızda alan azalırsa basınç artacaktır. Yüzey alanlarına baktığımızda en küçük yüzey alanı S ikiymiş. Bu durumda basınç en fazla o olmayacak mıdır? Yani ikinci durumda en çok batmış olacak. S bir ise en büyük alan, o zaman basınç en az olacak. Bu durumda batma miktarı da en az olacak. Birinci durumda en az batma diyeceğiz. Araya da getirdik, üç koyduk sevgili gençler. Bir sonraki soru. Bir öğrenci dijital baskül üzerine iki ayakla basarak kütlesini ölçüyor. Aynı öğrenci şekildeki gibi baskül üstünde tek ayak üzerinde dengede kalırsa kütle ölçümünde farklılık olur mu? Açıklayınız. Olur mu? Olmaz. Neden? Kütlesi değişmiyor. Dolayısıyla ağırlığı değişmiyor değil mi? Yani basınç kuvveti değişmez. Buraya ne diyeceğiz? Bir değişiklik olmaz diyeceğiz. Yazalım hemen. Değişiklik olmaz. Peki bizi yanıltmaya çalışan şey ne? Alan azalıyor. Görüyor musunuz? Yani iki ayak yerine bir ayak getirdiğinde mesela buna A kadar alan, buna da A kadar alan dersek ilk baştaki basınç ağırlığı bölü iki A'ydı değil mi? Peki sonraki basınç ne oldu? Yine aynı ağırlık çünkü basınç kuvveti değişmedi. Alan azaldı. Alan azaldığında üsttekinin farkındaysanız iki katına karşılık geldi. iki P ilk diyeceğiz. İlk baştaki basıncın iki katı olur. Sadece ve sadece basıncı artmıştır diyeceğiz. Burada böyle bir açıklama yazabiliriz ki öğretmenimizin gözüne girelim. Artık yazılı soruları böyle sorular olacak ve bu sorularda yaptığınız her yorum size ekstra puan getirecektir. Benden söylemesi. Sonraki sorumuza bakıyoruz. Her bir bölmesi eşit hacimli küplerden oluşmuş K ve L cisimlerinden K cisminin ağırlığı G kadar olup şekil birde K cisminin yere yaptığı basınç P kadardır. Yani bunun ağırlığını G kadar aşağı çekelim. Bilgileri alalım. Sonra Diyor ki A şıkkında L cisminin ağırlığı iki G olduğuna göre şekil ikideki K ve L cisimlerinin birlikte yere yaptıkları basıncın kaç P olduğunu bulunuz. Şimdi buradan gelen bir G var ve katı aynen kuvveti iletiyordu. L üzerindeki K'nın ağırlığını aşağı doğru iletir diyoruz. Peki L'nin de ağırlığı var mı? Evet var. Ne kadardı? iki G kadardı. Bunu da aldık. Ama buradaki alan bir A ise burası A kadar, burası A kadar, burası da A kadar olduğu için ikinci şekilde üç A kadar bir temas alanı oldu farkındaysanız. İlk baştaki basınca yani P basıncına ne diyoruz? G bölü A diyoruz. Peki sonraki basınç ne oldu? İkinci durumda üç G bölü üç A oldu. Peki değişen bir şey var mı? Hayır yok. Yine P kadar. K cisminin şekil birde yere uyguladığı basınç kuvvetinin büyüklüğü F ise, yani basınç kuvveti G olduğuna göre direkt G eşittir F diyeceğiz. Şekil ikide K ve L cisimlerinin yere uyguladığı basınç kuvvetinin büyüklüğünün kaç F olduğunu bulunuz. Basınca neden olan dik kuvvet G artı iki G'den üç G'dir değil mi? Buradaki dik kuvvet üç G olduğuna göre bir G F kadarsa bu da bize üç F olduğunu söyler. Cevabımız bu durumda üç F'dir sevgili gençler. Harika. Şimdi başka bir yorum sorusu var karşımızda. Bakın bunlar açık uç sorular. Yani şıkları silinmiş sorular açık uç sorular olmaz. Bu şekilde yorumlar yapacağımız sorulara biz yeni nesil sorular diyoruz. Yeni müfredatla ilgili sorular diyoruz. Tamam mı? Buraya dikkat ediyorsunuz. üç tonluk bir filin dört ayağı üzerinde duruyorken yere uyguladığı toplam basıncın sivri topuklu ayakkabı giyen altmış kilogram kütleli bir kadının basıncına göre daha küçük olduğu hesaplanmıştır. üç ton ne demek? üç ton üç çarpı bin kilogramdan üç bin kilogram görüyor musunuz? Kadının ağırlığı neydi? altmış kilogram. Bakarsan üç bin kilogram altmış kilogramın elli katı. Yani fil ondan elli kat daha büyük kütleye, daha büyük ağırlığa sahip. Ve basıncın da çok daha büyük olmasını bekliyoruz değil mi? Fakat neymiş? Filin yere uyguladığı basıncın küçük olması tam tersi basıncı daha küçükmüş. Bulundukları coğrafyada file nasıl bir fayda sağlayabilir? Şimdi basınç neden küçük burada? Çok fazla ağırlık var. Demek ki çok fazla da alan var. Temas eden alan var. Yani kadının topuklarının alanına A K dersek, filin topuklarının alanına da toplamına A F dersek, A F A K'dan çok çok büyükmüş demek. Bu da basıncın daha küçük olmasına sebep oldu. Peki nasıl bir kolaylık sağlıyor? Yürümüş olduğu zeminler toprak zeminler olduğu için çamur olduğunda o toprak zeminde yürürken bu batmamayı sağlıyor değil mi? Basınç az olduğu için batmamayı sağlar diyoruz. Rahatlıkla yürür diyoruz sevgili gençler. Evet.
Bir sonraki sorumuz, insanlar uyumak için genellikle yumuşak yatak tercih ederler. Bu durumun sebebini basınç kavramı ile açıklayınız. Şimdi burada yatan bir hanımefendi var. Bunun yatağa temas eden alanına toplamda bakın buradaki baş kısmından, saç kısmından bir kısım gelmiş. İşte omuzlar gelmiş. İşte bacak kısmından bir kısımlar gelmiş. Bel kısmından diğer kısımlar var falan filan. Şimdi toplamda alanına temas eden alanına A diyelim. Şimdi nasıl ki kadın aşağıya doğru bir ağırlığı varsa kadının G kadar, zemin de o kadar bir tepki gösterir ki orada kalabilsin. Eğer tepki göstermiyor olsa yatak bu şekilde kalamaz. Ne yapar? Aşağı aşağı hareket eder. Zeminin göstermiş olduğu, yani yatağın göstermiş olduğu tepki kuvvetini N ile gösteriyoruz ve N G'ye eşit. Şuraya yazalım mı? N tepki kuvveti diyeceğiz. Yani şöyle diyeceğiz. Kadın nasıl yatağa bir basınç uyguluyorsa yatak da kadına aslında bir basınç uygular. Yatağın uygulamış olduğu basınç da işte kadının burada rahatsız olmasına, yani insanın rahatsız olmasına sebep olacaktır. Ve basınç ne kadar küçük olursa o kadar rahatsız olur. Yani o kadar yatak bize batar bir yerlerimize ve bizi rahatsız eder. Basınç eşittir ne diyoruz? Kuvvet bölü alan diyoruz. Peki tepki kuvvetini düşündüğümüzde N bölü A'dır diyoruz farkındaysanız. Yumuşak yatak sayesinde tepki kuvveti değişmezken alan artacaktır. Niye? Ne kadar yumuşaksa o kadar içine gömülürüz. İçine gömüldüğümüzde de te-, yatağa temas eden alanımız artar. Alan arttığı için de basınç azalır ve bizim rahatsız olma durumumuz da azalacaktır. Bununla birlikte sevgili gençler. Son sorumuz, erimeye başlayan kar birikintilerinde erime birikintinin tabanından olmaktadır. Bunun sebebi ne olabilir? Açıklayınız. Şöyle düşünün. Normalde bir güneş çıksa bile, bakın güneş çıksa bile kar yüzeyden erimez. Tabandan tabandan erir. Neden? Şöyle bir kar kütlesi düşünelim. Tamam, böyle bir kar kütlesi var ve bu kar kütlesi alttan alttan böyle erir. Neden? Çünkü bakın burası çok önemli. Çünkü buzun erime sıcaklığı diye bir sıcaklık var ya, sıfır santigrat derece. Buzun erime sıcaklığını değiştiren bir etki var burada. O da basınç. Mesela bir kar topu yaptığımızda şöyle yuvarlak bir kar topu yaparsak, bu kar topunu böyle sıkıştırırsak, üstten alttan sıkıştırdığımızda ne olur? Erimeye başlar değil mi? Elimizde böyle bir ıslaklık hissetmeye başlarız. Çünkü yaptığımız basınç onun erimesini kolaylaştırır. Yani erime sıcaklığını düşürür. Kar topunu yaptığında havanın sıcaklığı eksi üç santigrat derece olsun. Peki buz hangi sıcaklıkta eriyordu? sıfır santigrat derecede eriyordu. Ama kar topunu sıkıştırdığında, böyle basıncını arttırdığın zaman eksi üç santigrat derecede Erimiş oldu değil mi? Eridi. Bu da sana neyi söyledi? Basınç arttığında erime kolaylaştı. Peki bunu birikintiye nasıl bağlayacağız? Birikinti burada bir ağırlığa sebep olur değil mi? Bir ağırlık. Peki bu ağırlık da basınç yapmayacak mıdır? Evet, yapacaktır. Basınç yapan ağırlık burada daha kolay erimeye sebep olacaktır. Yani erime sıcaklığının düşmesine neden olacaktır. Mesela güneş çıkmış olsa bile hava eksi üç santigrat derece ise yukarıdan işte karın üst kısmından bir erime olmazken tabandan erimesinin nedeni basıncın erimeyi kolaylaştırmasıdır. Ne diyeceğiz o zaman? Basınç erimeyi kolaylaştırır diyeceğiz sevgili gençler. Çok güzel bir video oldu. Kondisyonumuzu arttırdık. Basınçla ilgili belki de virtüöz olma yolunda ilk adımımızı atmış olduk. Bu sayede yazılılarda mümkün olduğunca maksimum notları alacağız. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Beğendiyseniz, gerçekten beğendiyseniz beğendim deyiniz. Anlamadığınız şeyler olursa da yorumlarda yazın. Yorumlarda da cevap vereceğim. Anlatmaya çalışacağım mümkün olduğunca. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.